Koy abi. Yaz abi, bir kilo yüz elli gram lidaki yaz. Evet, hoş geldiniz cümleten. Evet, böyle bir kilo yüz elli gram lidakimiz var. Burası olduğu gibi yüz yirmi lira lidak isteyen. yüz yirmi. Yaz peşin abi. Mehmet bir sandalye oturacak mı baba? Oturacak mısın babacığım? Sandalye verelim mi oraya? Sandalye verelim mi? Şey, bir tane sandalye verelim abi.
Şimdi bu yüz yirmiyi bir nerede kaldı? Verin, verin. Tamam enişte al.
Evet, bir kilo ağır ağır yüz yirmi lira burası da lidak isteyen. yüz yirmi. Yaz peşin abi buna da.
Tamam abi koy oraya, alacak koy. Evet yüz yirmi.
Evet, aynı bir kilo yüz gram buraya yüz yirmi geldi. İstiyor musun?
Ver, ver bana ver onu da.
Yaz peşin abi buna da.
Enişte bana yüz kırk daha ver. yirmi kaldı. Bana elli ver, ben sana on ver.
Evet, aynı daha da güzeli yüz yirmi lira burası daha isteyen. yüz yirmi geldi, yirmi beş geldi, otuz geldi, yüz otuz, otuz beş geldi.
Enişte bu senin.
Yaz peşin abi. yüz otuz beş dedik abi.
yüz otuz beş. Tamam abim, sıkıntı yok.
Evet, aynı buraya yüz yirmi geldi bir kilo, yüz yirmi beş geldi. Peşin yaz abi. Rafet değiştir abi onu.
Kaç abi?
yüz yirmi beş abi.
Azıcık çabuk olursak burası da gidiyor ya.
Nerede?
Buyur enişte. Ne verdik sana?
Güzel.
yüz yirmi. Sana on daha verdim. Ama yüz otuz. Buyur. Ne? yüz yirmi.
Neresi abi?
yüz yirmi beş.
Binler geldi.
yüz yirmi beş. yüz yirmi mi?
Zamlandı iki dakikada.
Ne
Şey
<laughs>
dört yüz gram abi. dört yüz gram pardon değil, lidaki.
Mehmet abi zam yaptı.
Evet, dört yüz elli gram arkadaşlar. üç tane dili var, bir tane lidakisi var. Burası olduğu gibi yetmiş lira dili, lidaki isteyen. yetmiş.
Abi sen şunu tut.
Peşin yaz abi.
Biraz sessiz olursak kusura bakmayın. Özür dileriz. yetmiş değil mi abi?
Evet abi.
yetmiş. Kimde bu abi?
Şöyle.
Bu taraftaydı.
Abi dur. Hop. Enişte olma abi. Tamam.
Abi o kim? Al Serkan.
Onun için rahat ol.
Şimdi abi.
İçin rahat ol. Neydi? Ne alıyor?
yetmiş alacağım böyle.
Kaç?
Temizlenecek kimin?
Abi bak bir kilo yüz elli gram.
otuz kimin de abi? otuz.
Abi biraz ses oluyor rica edeceğim arkadaşlar. Evet, bir kilo yüz elli, yüz elli gram arkadaşlar. Böyle çiprası, iri mırmırı, bir tane orta mırmırı var. Burası olduğu gibi dört yüz lira. Çipra, iri mırmır isteyen. dört yüz. Peşin yaz abi.
Evet al abim dört yüz.
Evet, dört yüz. Abi ne yazdırayım?
Bak abi.
Abi balıkçı Ali yazsana. Ha, Kıbrıs yaz, Kıbrıs.
At onları.
Ama yaman yazsın. Pardon, söyleyemedim.
Ver onları da. At abi hepsini. Abi bir kilo üç yüz elli gram zargana. Karışık. Evet, bir kilo üç yüz elli gram arkadaşlar. Zarganası, barbunu, lidakisi, sarpası içinde. Burası olduğu gibi yüz elli lira. Zargana isteyen.
Sen bana
Barbunu, lidakisi içinde. yüz elli.
Fatih dur. Ne okur yaz abi? Ne okur yaz abi? Ne okur? yedi yüz elli gram çipra yaz abi. Evet yedi yüz elli gram çipra üç yüz kırk lira burası çipra isteyen. üç yüz kırk, üç yüz elli geldi, altmış geldi.
üç yüz elli. dört yüz.
dört yüz geldi, dört yüz. Peşin yaz abi buna da.
dört yüz.
dört yüz. M okurdu.
Vay.
Evet dört yüz kimde? Ha abi buna da şey ya, manyaklı yaz.
Fatih'e geç abi şimdi.
Yaz abi.
Bakayım abi.
Sen bana söyle abi, unutuyor musun ondan?
At abi sen de. At o karagözünü. Abi bir kilo böyle dil, karagöz, mırmır. Evet bir kilo arkadaşlar böyle mırmırı karagözü dili içinde. Burası olduğu gibi yüz seksen lira dil mırmır isteyen.
Yaz.
Peşin yaz abi buna da. Rafet koy abi sen beni bekleme, doldur abi.
seksen mi? Aha yüz seksen yaz. Peşin.
Boş kalmasın tabii böyle. Erkut'a geç abi.
Evet abi kimin de? Tamam abi.
Erkut.
Bir abi ya.
Rafet bana bakma söyle dedim. Sen bu işi bana vereceksin. Ama arabaya koyacaksın tabağa. Vallahi beni bekliyorsun ya. Abi yaz bir kilo yüz gram mırmır. Evet bir kilo yüz gram mırmır yüz yetmiş lira burası mırmır isteyen. yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, yüz seksen, seksen beş, doksan, yüz doksan peşin yaz abi buna da.
yüz doksan Mehmet al.
Evet yüz doksana geldik abi.
Abi yedi yüz gram lidaki yaz. Evet yedi yüz gram lidaki seksen lira burası lidaki isteyen. seksen. Peşin yaz abi buna da.
Abi on lira daha. on lira daha.
Kim abi? Olcay yaz abi şimdi.
Kimin bu?
Olcay'a geç.
Bu kimindi?
Kaç daha bu?
En son kaçtı Mustafa?
seksen lira.
seksen. seksen.
Evet bir kilo lidaki yüz yirmi lira burası lidaki isteyen. yüz yirmi. Peşin yaz abi buraya da.
yüz yirmi. Al yüz yirmi. Tamam.
Evet aynı bir kilo ağır ağır yüz yirmi lira burası da. Efendim?
iki kilo yapalım, iki kilo. iki kilo diyor.
Bir kilo isteyen var mı arkadaşlar? Ver buraya abi. Rafet iki kilo yap şimdi abi.
iki kilo yap Rafet. yüz yirmi Mehmet al bunu.
Şu seksen sizin kardeş. Evet bu yüz yirmi. Ha, belli abi, belli.
Yeriz Yalçın'a gidiyor ya. Yaz abi iki kilo. Evet iki kilo buraya iki yüz kırk geldi. Yaz peşin abi.
Mehmet iki yüz kırk.
Tamam geldim.
iki yüz kırk lira arkada.
Tamam tamam vereceğim abi, vereceğim balık ben.
Hadi selam gel.
Ha enişte senin mi? Dur para üstü vereyim sana.
Abi dokuz gram yaz.
Şöyle iki yüz elli.
Evet dokuz gram bir tane ispozu var arkadaşlar. Burası olduğu gibi yüz lira.
Ver abi.
yüz. Ver abi peşin buna da.
Enişte.
yüz lira Mehmet.
Tamam. Evet yüz kimin?
Kim abi?
Buranın. Al kardeşim.
Soner'e geç abi. Soner, Soner. Nasıl adamı çıkarma bedava Tamam olsun. Ben ona göre fiyat söylerim. At abi bir tane daha. Yaz abi kilo diye. Evet böyle bir kilo kaba dilimiz var arkadaşlar. Burası olduğu gibi üç yüz elli lira dil isteyen. üç yüz elli. üç yüz elli geldi, elli beş geldi, altmış geldi, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş geldi, doksan geldi. üç yüz doksan Osman Kaya yaz abi buna da. Abi dört yüz elli gram yaz. Evet dört yüz elli gram yüz elli lira burası dil isteyen. yüz elli. Abi altı yüz gram. Var, altı yüz gram barbun. İdaki. Karagöz. Evet altı yüz gram barbunu kabar idakisi. İki tane böyle karagözü var arkadaşlar. Burası olduğu gibi yüz lira.
Yaz.
yüz. Ver abi.
yüz lira.
Tamam. yüz abi ben. Buyur abicim.
Hemen güvenli gel efendim. Bir
Bu tarafa çok girdiniz ama. Sıra sıra Çekin şeyini de gel.
Bir haline geç abi. At abi abi.
İçine gireceksiniz ya.
B Halil.
Bir kilo kefal yaz abi. Evet böyle bir kilo kefal yüz lira burası kefal isteyen.
Yiğit.
yüz.
Gel.
At şunu abi.
Ben söyledim ona, sana size söyledim ona.
Bir kilo üç yüz gram yaz abi.
Üç yüz.
Evet bir kilo üç yüz gram topan yüz yirmi lira burası topan isteyen. yüz yirmi beş geldi, otuz geldi, otuz beş geldi. Yaz peşin abi yüz otuz beş buna da.
yüz otuz beş Mehmet.
Geldim.
At abi.
Evet yüz otuz beş dedim abime.
Bir kilo üç yüz elli gram yaz. Evet bir kilo üç yüz elli gram yüz yirmi lira burası da topan isteyen. Yaz peşin abi buna da. yüz yirmi beş mi?
Abi buyur.
Kaç o? yüz yirmi lira.
yüz yirmiymiş abi.
Evet ikisi bir kilo yüz yirmi lira burası da. Meksika topal isteyen. yüz yirmi. Kaldır abi bunları da.
Sağ ol abi, eksik olma. Başkan al onları.
Tamam yetişiriz. Gel sen üstüne gel. Gel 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 abi. Zaten yanlış çıkarmam benzetiyor bu işi ama olmuyor. Benim bunlar
Biraz çekilebilir miyiz ya?
Şöyle bir çekilelim de gö- görelim ya.
Görünmüyor orada.
Arkadaşlar bak zincir dışına bir zahmet çıkalım. Şu taraf arkadaşlar, arka taraf göremiyor.
Zincir çek.
Abi yedi yüz elli, yedi yüz elli gram çipra yaz abi. Evet yedi yüz elli gram çipramız var böyle arkadaşlar. üç yüz otuz lira burası.
Yap.
üç yüz otuz geldi, üç yüz otuz beş, üç yüz kırk geldi, kırk beş geldi, üç yüz elli geldi, elli beş geldi, altmış, altmış beş geldi, yetmiş, yetmiş beş.
elli. altmış. yetmiş geldi. Ver abi.
Yaz peşine abi burada üç yüz yetmiş beş dedim burada.
yüz yetmiş beş.
üç yüz yetmiş beş dedim abi. Ver abi.
Abi dokuz gram yaz bakalım.
Hayır abi. Hepsi oldu.
Evet dokuz gram dört yüz yirmi lira burası çipra isteyen. dört yüz yirmi geldi. Ver abi peşim onu da.
dört yüz yirmi.
Abi bir kilo iki yüz elli gram yaz.
Sen ver bana. Burada. Diyor vereceğim abi. Para şu abi.
bir kilo iki yüz elli gram beş yüz elli lira burası çipra isteyen.
Manyaslı hadi neredesin?
Ben biraz daha ufağını alayım.
Tam bir balık sıradan çıkarmayacağım. Abi yarım kilo yaz bakalım.
Kardeşim. Tamam değil mi?
Evet yarım kilo iki yüz yirmi lira burası çipra isteyen.
Başkan al şunları.
Merhaba ondan.
iki yüz yirmi hanımefendi yukarıda.
yirmi beş.
yirmi beş otuz geldi hanımefendi. Ver abi hanımefendiye bakalım.
Kaçtı abi?
iki yüz otuz dedik abi.
iki yüz otuz abi.
dokuz yüz elli gram yaz abi.
Orijinal çipra.
dokuz yüz elli gram dört yüz otuz lira burası çipra isteyen.
Ha bu mu ayarlı? Tamam. Tamam abi. Tamam abi. Sıkıntı yok.
dört yüz otuz lira dokuz yüz elli gram. dört yüz otuz.
Yaz, yaz.
Yaz peşin manyas diye.
Kaçtı? dört yüz otuz.
Evet abi.
Manyası şey at abi, havuz at.
Havuza mı?
Evet.
Havuzda manyaktır.
Şöyle yapalım.
Yarısını şey yapamadım.
Bir kilo yüz gram yaz abi. Evet bir kilo, bir kilo yüz gram dört yüz yirmi lira burası çipra isteyen.
Yaz.
Yaz abi buna da.
Abi kaçtı bu?
Evet abi.
Kaç?
Manyası da abi.
Ha manyasın bu da. Bu da manyası.
bir kilo yüz gram yaz abi. Evet aynı bir kilo yüz gram dört yüz yirmi lira burası çipra isteyen.
Ablacığım.
Ver abi.
Yaz peşin buna da.
Tamam ablam. Tamam sağ olasın.
dört yüz yirmi Mehmet.
Tamam.
Peşinde
dört yüz yirmi.
Benim hesap ne kadar başkan?
Bekleyeceğim. İki dakika hemen.
Ya öyle mi? Tamam.
Dur şunu ver bir dakika.
Evet böyle bir kilo dört yüz lira burası çipra isteyen. dört yüz.
İki dakika bekleme şansım yok.
Tamam.
dört yüz otuz.
Tamam abi. Abi Ömür'e topluyor musun?
Gideceğim dedi ya.
İki dakika takıl.
Aa, Turan'ın balığı geldi. Turan Usta'nın.
bin iki yüz otuz mu?
Ömür yaz abi.
bin iki yüz elli abi.
Ömür yaz abi. Evet böyle bir kilo sarı kanat istavrit arkadaşlar iki yüz lira burası istavrit isteyen.
Hayır abi, dört kilosu bin altı yüz elli abi. bin altı yüz elli.
iki yüz geldi, beş geldi, on geldi, on beş geldi, on beş.
dört yüz, dört yüz, dört yüz otuz değil mi ya? dört yüz, dört yüz, dört yüz otuz değil mi?
Peşin yaz abi.
Abi dört yüz otuz, dört yüz yirmi, iki tane dört yüz.
iki yüz on beş.
O da yapar sekiz, yani bin altı yüz elli.
Ha, tamam, tamam, tamam. Kaç para kaç?
iki yüz on beş.
Yaz abi şunu da.
Buradan bir kilo daha alacağım mümkün mü acaba?
Evet bir kilo iki yüz lira burası istavrit isteyen.
Bana düştü.
iki yüz beş geldi, on geldi, on beş geldi, yirmi geldi, yirmi beş geldi.
Kusura bakma ya. Ne?
Yaz peşin buna iki yüz yirmi beş.
Bu kimin iki yüz yirmi beş?
Osman dur abi dur. Dur abi bir şey alamadım ben, bekle.
Tamam abi.
Al bakalım bin altı yüz elli.
Hepsini almasın
Abi ikisi de senin mi?
Evet, o da bana.
Abi iki tane üstte ne var?
Yok.
Ne? iki yüz
dört yüz otuz, dört yüz otuz.
Ne?
Manyası sil.
Sildim şunu.
Başkanım biraz buz var mı, onlara koyacağım?
dört yüz otuz abi.
Abi böyle gelirsen versinler.
Ali abi böyle geçmen lazım.
Tamam.
Varsa arkada vardır. Yani burada yok.
Tamam Mehmet.
Evet tamam.
Tamam şimdi devam et.
Oldu tamam.
Evet bir kilo buraya iki yüz geldi. İstiyor musun abi?
Yok.
Var mı iki yüz arkadaşlar istavrit'e?
Ver hocam iki yüz.
Yaz peşin abi.
iki yüz lira.
Abi şunu alır mısınız?
Ver abi.
Evet bir kilo yüz gram iki yüz lira burası istavrit isteyen.
Usta balıkları versene benim.
Peşin yaz abi.
Benim balıkları verecek mi?
iki yüz. Ver abi.
Efendim? Bir buçuk kilo yap abi.
iki yüz.
İnşallah vardır.
Manyası abi. Al bakalım.
Bir buçuk yaz abi.
Teşekkür ederim.
Saldır.
Tamam, saldır.
Abi bir tane kalmış.
Evet bir buçuk kilo buraya üç yüz geldi. üç yüz.
Manyası abi al şunu ya. Biri kaldı, biri kaldı.
Peşin yaz abi.
Kusura bakma ya. Acele etmiyoruz abi.
Kaç?
üç yüz dedik abi buna da.
üç yüz. üç yüz.
Evet üç yüz.
Buradaymış.
Evet bir kilo iki yüz lira burası istavrit isteyen. iki yüz.
iki yüz.
iki yüz geldi.
beş.
iki yüz beş geldi.
on.
on geldi. Yaz peşin abi iki yüz on.
iki yüz on. Tam target abi.
iki yüz on. Ta buradaymış abi.
Evet daha da güzeli bir kilo iki yüz lira burası istavrit isteyen. Ver abi iki yüz buna da.
iki yüz.
El değiştirebilirsiniz.
Eyvallah. Al Mehmet iki yüz lira, tamam.
Geldim.
Evet bir kilo yüz gram iki yüz lira burası istavrit isteyen.
Abi yoksa sonra ver.
Tamamdır abi.
Önemli değil.
Devre geçiyor.
İki yüz ver abi.
Var mı abi? Kim abi? İlan yaz abi. Nasıl oluyor?
Palaz mı?
Var mı başka burası?
Yok başka.
Tamam abi. üç yüz elli gram yaz abi.
Kaç?
üç yüz elli gram palaz yaz. Evet üç yüz elli gram seksen lira burası levrek isteyen. seksen. Yaz peşin abi.
seksen.
Buyur abi.
Abi yaz böyle.
Kardeş yirmi lira vereyim.
Evet bir kilo arkadaşlar üç yüz seksen lira burası şiprası içinde. üç yüz seksen. Abi bir kilo iki yüz gram. Mırmır. Mırmır. Evet bir kilo iki yüz gram arkadaşlar. Böyle iri çift mırmırı, dili, bir tane kaba idakisi var. Burası olduğu gibi üç yüz lira. üç yüz. Abi dört yüz yetmiş gram değil yaz. Evet yarım kilodan yirmi gram eksik arkadaşlar. dört yüz lira basit listeye. dört yüz. Abi bir kilo dört yüz gram kalamar yaz.
Bir kilo.
bir kilo dört yüz gram. Evet bir kilo dört yüz gram altı yüz yirmi lira burası kalamar isteyen. Bir kilo isteyen varsa yapabiliriz arkadaşlar.
Abi bir kilo yap bana. Büyü, büyüğü bırak büyüğü.
Yaz ya, bir kilo yaz abi. Evet bir kilo dört yüz elli lira burası kalamar isteyen. Kaldır abi.
Alıyor musunuz abi?
Tabağı bırak buradaki.
Alıyor musunuz?
Ver, ver abi ver. Sen ses çıkarmayınca arkadaşlar almıyordu zannettim.
Ses çıkmadı, ben de ondan geri döktüm abi. Kusura bakma.
Abi dört yüz elli peşin yani.
dört yüz, dört yüz değil mi?
dört yüz elli dedik abi.
dört yüz elli. dört yüz elli peşin.
Gel abi sıradan ya.
Yok ben sana demiyorum. Yazıcı abi. Ben bir alakam yok. Buyur abi.
Kim abi?
Olacak.
Al abi.
Abi şu boncuğu giderken bir tane sıraya koyuyor da onu giderken Olcay dedi ki, Olcay dedi, Olcay abi o.
Evet abi bak boncuğun geldileri var, onlar da eşek önce.
Tamam Olcay yaz abi sen.
Olta yazmış adam ne bileyim.
Yok senin için söylemedim abi. Evet bir kilo idaki yüz yirmi lira burası idaki isteyen.
Alayım ben.
Ver babaya.
yüz yirmi.
Tamam. yüz yirmi abi. Hayır.
Evet bir kilo yüz yirmi lira burası idaki isteyen. yüz yirmi, yüz yirmi beş geldi, otuz geldi. Yaz peşin abi yüz otuz.
Mehmet yüz otuz.
Buyurun.
yüz otuz.
yüz otuz dedim abi. Nerede abi yüz otuz? Burada. Tamam.
Evet aynı bir kilo yüz yirmi lira burası da.
Ha o yanda mı? Pardon ben burada anladım ya.
yüz yirmi.
Karşıda.
Ver abi.
yüz yirmi.
Buyurun.
Evet bir kilo yüz yirmiye devam arkadaşlar idaki isteyen.
yüz yirmi.
Geldim. Geldim.
Ver abi peşin buna da.
Bu da yüz yirmi. Değil mi? Son abi.
Geldi para.
yüz yirmi mi bu?
yüz yirmi abi en son.
Var da.
Tamam abi.
Buyur.
Bir poşet ver buraya.
Ha.
Abi.
Bir kilo altı yüz gram yaz abi. Evet bir kilo altı yüz gram yüz seksen lira burası. Bir dahaki isteyen.
Yaz abi. Yaz abi.
Ver Mehmet abiye bakalım. Arkadaşlar bir buçuk iki kilo isteyen varsa yapabiliriz.
Ver Mehmet abiye. Mehmet abiye ver.
Vereceğim. iki yüz geldiyse ben yirmi lirayı
Boncuk abi.
Bir abi sağ ol.
Yaz abi bir kilo altı yüz gram.
Başka?
Evet aynı bir kilo altı yüz gram yüz seksen lira burası da. Bir dahaki isteyen.
Ben alabilirim.
Ver abi peşin buna da. yüz seksen lira abi.
yüz seksen.
Bir kilo altı yüz gram.
Ay maşallah.
At kandan ya. Evet aynı bir kilo altı yüz elli gram yüz seksen lira burası da. Yaz abi.
yüz seksen.
Tamam.
Al Mehmet.
Evet bir kilo ağır ağır yüz yirmi lira burası dahaki isteyen.
Geldim geldim geldim.
Bozuk para verin.
Var abi var.
Peşin yaz abi buna da.
Bir abi.
yüz yirmi mi?
Evet abi.
yüz yirmi abi. Kimde bu? Burada yüz yirmi Mehmet.
Tamam geldim.
Evet bir kilo ağır ağır yüz yirmi lira burası da dahaki isteyen. Ne onu yaz abi? Bak sargış çıkıyor yani. Sargış çıkıyor. Abi yaz.
Gözetmedik de sakat.
Bir kilo dört yüz gram yaz. Evet arkadaşlar bir kilo dört yüz gram mavraki meksiden. Burası olduğu gibi yüz kırk lira, bir kilo dört yüz gram. Yaz peşin abi.
yüz kırk. Aa maşallah.
Buyur dedim.
Evet topanın mavrakisi arkadaşlar. Burası olduğu gibi yüz lira bir kilo. yüz. yüz geldi babacığım. Ver abi Ahmet amcaya.
yüz lira mı?
yüz. Tamam abi. Buyur. Buyur abi.
bir kilo iki yüz elli gram yüz lira burası da.
Ay maşallah.
yüz geldi, beş geldi, on geldi, on beş geldi. Yaz abi yüz on beş lira da.
Kimin bu? Kamil abinin.
Kamil'in abi.
Kamil'in bu.
Tamam.
Abi sabit yaz.
Serkan al onu Serkan.
Serkan al şunu.
sekiz yüz gram abi. İstavrit.
Abi birini ona ver.
Fotoğrafçı Kamil yaz.
Ben
Ver Mehmet.
Evet sekiz yüz gram arkadaşlar. İstavrit bir tane lidakisi içinde yüz elli lira burası. İstavrit isteyen.
Ha maşallah.
yüz elli.
He.
Abi kefal yazıyor yüz elli istavrit'te.
Kamil abi beş lira.
Evet bir kilo yüz elli gram yüz lira burası kefal isteyen. bir kilo yüz elli gram ver abi peşin bunu da. yüz lira.
yüz abi.
Evet. Evet aynı bir kilo yüz elli gram yüz lira burası da.
Başka güzel isteyen var mı?
Yaz abi. Burada.
Arkamızda yüz lira var.
Evet bir yüz de abi.
Burada. Önce burada.
Tamam güzelim ha.
Soner.
Soner yaz abi. dört yüz gram bir yaz abi. Evet dört yüz gram yüz elli demiştik. yüz otuz lira burası isteyen. Kaldır abi bunu.
Çeşidimiz yok. Aynı balıklar dönüyor arkadaşlar.
Kimin bu?
Biz yan
Yaz abi kilo yüz elli gram belki. Evet bir kilo yüz elli gram yüz yirmi lira burası daki isteyen.
Abi oraya, oraya geç.
Oraya geçmeyin abi.
Ver abi peşin. Bak makine var yukarıda makine.
Makine, makine.
Evet yüz yirmi makine.
Evet aynı bir kilo yüz gram yüz yirmi lira burası daki isteyen. Ver makineye bakalım bunu da.
Bu da makinenin. Makinenin Mehmet.
Makine abi yüz varsa yüz ver, altmış versen geri verin.
At bunu. Yaz bir kilo altı yüz gram. Evet bir kilo altı yüz gram arkadaşlar. Lidaki karagözü içinde yüz yetmiş lira burası. Ver abi yüz yetmiş buna da.
Abi bu dillere istek var. Tekrar Soner.
yüz yetmiş.
Al abi.
yüz yetmiş.
Evet yüz yetmiş var abi.
Soner'in var ya abi dili orada yazıyor.
Evet buyurun burada.
Evet dört yüz gram yüz otuz lira isteyen.
Kim istedi?
Burada bak ver.
Heh. Al Mehmet.
Yine sabit zaten abi.
Evet otuz.
Aynı balıklar dönüyor.
Al
Tek tek.
Kimin otuz?
buraya. Al yüz otuz.
Sabit.
Dilin parası.
Abi yüz yaz bana gel bakalım istavrit abi.
Ver dili buraya. Tamam.
yüz otuz muydu?
Evet.
Tamam.
Evet sekiz yüz gram istavrit arkadaşlar yüz elli lira burası da. yüz elli.
Evet yetmiş.
yüz kırk var mı burayı?
Evet arkadaşlar çıpra da var, kefal de var, topal da var.
Arkadaşlar isteyene isteyene kiloyla verelim arkadaşlar. Çeşit balığımız kalmamıştır. Afiyet olsun. Fatih sağ ol abi, senden teşekkürler.
Abi ağzına sağlık.
Sağ ol abicim.
Dikkat et bak.
Ne yapalım?
İsteyene kiloyla verelim arkadaşlar.
Boncuk.
Çipramız var, lidakimiz var,
Boncuk.
Bana bir kilo kabalarından.
kefalemiz var, topalımız var. Bir kilo yap abi Fatih'e.
Abi yalnız bu yandan istersek bir zahmet, bir zahmet.
Bak, bak şöyle gelirsiniz biz daha ucuz alalım
Bak onun
Birazdan
arkadaşlar.
ihtiyacı varsa çıkarma
diyor ya.
Buradan satış yok.
verelim.
yüz elli demiştik, yüz kırk.
Bu yandan.
Topal
Bir kilo.
Bir
kefal var,
Evet.
kilo Fatih'ler.
çıpra var abi. Bak hiç söyleyiverelim.
Bir kilo abi.
Ne kadar onun kilosu şimdi onun?
Osman abi fiyat söyler misin?
Bir dakika kaç tane?
Abi şu sabite yüz yirmi yazsana. Bir de soracağız şimdi.
Bu kimin?
Abi alır mısın? Abi acele et.
İstavrit var ya abi.
Aldım.
Burada.
Benim.
Bana da bir kilo versene birader.
Mehmet.
Fatih, Fatih'ten ne alıyorsun?
Abi bak sırayla.
Abi.
Bir saniye abi bak sırayla verelim karışmasın. Gözüm aç torbayı. Ben söyleyeceğim. Dur abi.
Ya söyleyecek mi? Tamam.
Dur abi.
Ben
Bak şu yüz yirmi babadan al. Nerede abi?
Kim istiyor bir kilo?
Babacığım böyle gelirsen vereceğim bak.
Abi orada veremem abi.
Amca burada kimse bakmıyor.
Tamam.